13 yaşıma girdim. Gerçi babam doğum tarihine göre 12 yaşını bitirdiğim için 12 yaşındayım demem gerektiğini söylüyor ama ben herkes 13 yaşıma girdiğimi söylüyorum. Ben ülkemizde okul çağındaki 15 bin diyabetli çocuktan birisiyim. 15 bin çocuk. Hiç de az değil öyle değil mi? Belki diyabeti duymamışsınızdır ama şeker hastalığını mutlaka duymuşsunuzdur. Hastalığımız şeker hastalığı olarak bilinir ama biz kendimize diyabetli demeyi tercih ederiz. Sevgili çocuklar, değerli öğretmenlerimiz, ben Doktor Şükrü Hatun. 20 yıldır diyabeti çocukların doktor olarak çalışıyorum. Şimdi sizlere kısaca çocuk diyabetini anlatmak istiyorum. Diyabet halk arasında daha çok yetişkinlerin hastalığı olarak biliniyor. Oysa diyabetin küçük yaşlardan itibaren çocuklarda da görülebileceğini biliyoruz. Çocuklarda görülen diyabet yetişkinlerde olandan tamamen farklıdır. Bir çocuk diyabet olduğunda karnımızın sol tarafında yaprağa benzeyen ve insülin hormonu salgılayan pankreas bezi bozulur. Dolayısıyla insülin hormonu salgılanamaz hale gelir. İnsülin ne işe yarar diye sorabilirsiniz. Size şöyle anlatayım. Hepimiz her gün birçok besin maddesi yeriz. Kiminin içinde protein, kiminin yağ, karbonhidrat adı verilen besinlerin içinde ise şeker vardır. Şekerli besinler vücudumuzun enerji kaynağıdır. Aldığımız besinlerden veya karaciğerden kana geçen şeker Damarlarımızla hücrelerimizin kapısına kadar taşınır. İşte tam bu noktada insülin adı verilen bir hormona ihtiyaç vardır. Hücrelerin üzerindeki kapılar insülin hormonu sayesinde açılır ve şeker dokularımızda enerjiye dönüşür. Diyabetli çocuklarda ise pankreasın insülin salgılayan kısmı bozulur ve kan şekeri artık otomatik olarak ayarlanamaz. Bu durumda bir taraftan hücrelerimize giremeyen şeker damarlarımızda birikir ve kan şekeri yükselirken, diğer taraftan enerjisiz kalan hücrelerimiz çaresizlikten yağları enerji kaynağı olarak kullanır ve o zaman çocuklar zayıflar. Çocuklar diyabet olduğunda onları bir süre hastanede yatırırız. Amacımız artık çalışmayan pankreasın görevlerini onlara öğretmek ve kan şekeri dengelerini kendilerinin düzenlemelerini sağlamaktır. Bunun için önce onlara insülin yapmayı öğretiriz. Çünkü insülin diyabetli çocuklar için hayat demektir. Ve diyabetli çocuklara günde 4 kez iğne ile insülin vermek gerekir. Bunun dışında sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve diyabetle arkadaş olmak, yani diyabetle barışık bir yaşam sürmek önemlidir. Diyabet olduğum sene 10 yaşımdaydım, 5. sınıfa gidiyordum ve okulun daha çok ilk başlarındaydım. Ee, o aralar çok aşırı bir zayıflama olmuştu bende. Çok aşırı sık idrara çıkma, çok su içme, ee, bir de yüz hatlarımda çok sararma olmuştu. Ben e, diyabet olduğumda şekerim düştüğünde kendimi halsiz hissediyordum. Uykum geliyordu, bayılacak gibi oluyordum. yükseldiği Neyse çok susuyordum. Sürekli tuvalete çıkıyordum. Bir de e, sürekli böyle ağzım kuruyordu, sürekli böyle bir şeyler içme, e, su içme isteği duyuyordum. Yani üç sene önce çıktığımda e, ailemizin büyüklerinde de şeker hastalığı var ama tip biri kimse e, bende ben de çıkacağını düşünmüyordu. Annem biraz yani bilgisiyle söylüyordu ama ben olmaz diye karşılık verdiğimden dolayı pek yani ölçme heveslisi değildim. Bir gün işte zorla yani ondan önce idrara sık çıkma, sık su içme, ondan sonra gece altımıza kaçırma olayları oluyordu. Ondan sonra işte babaannemin cihazıyla evde zorla ölçtüğümde 600'ün üstü olarak cihaz öyle gösterdi. Oradan hemen toparlanıp hastaneye gittiğimizde 878 çıktı şekerim. İlk e, diabet e, diyabet diyabet olmadan önceki belirtilerim e, iki haftada yaklaşık 15 kilo kadar e, kilo kaybım oldu. E, Ondan sonra çok aşırı su içiyordum, e, şekerim yüksek olduğundan dolayı uykum geliyordu. Sık sık uyuyordum, e, böyle e, şeyler oldu. E, fen bilgisi öğretmenim fark etti, beni yanına çağırdı dedi. E, İsmail dedi sen neden bu kadar fazla e, kilo vermeye başladın dediler. Ben dedim hocam bilmiyorum doktora falan gittin mi? E, gideceğim, gittik hastanede belli oldu 390 e, şekerle hastaneye yattım. Sağ olsun fen bilgisi öğretmenimizin verdiği bilgilerden e, faydalanarak çok rahat bir şekilde hastanede eğitimimi aldım. 10 gün içinde çıktım. E, böyle bir e, diyabetle tanışmam oldu. Diyabetimle ilgili okulda sorunlarla karşılaştım. Mesela insülin iğnelerimi nerede yapacağımı bilemedim. Ne yazık ki çoğu okul gibi bizim okulumuzda da gerçek bir revir ve hemşire yoktu. Ben de insülin iğnelerimi yapmak için en uygun yerin kendi sınıfım olduğuna karar verdim. Saklanacak bir şey değil ki bu. Bir de tuvalet meselesi vardı. Sınıf öğretmenime ayrıca kan şekerimizin yüksek olduğu zamanlarda sık tuvalete gitmem gerektiğini anlattım. Özellikle şey, e, diyabet çocuklarına turuncu iğnelerimiz var bizim. Onları saklamamız için özel dolaplar, küçük dolaplar e, getittiririm ve diyabetle ilgili kitaplar kütüphanede. Beslenmemiz çok önemli olduğu için yatılı okullarda yemekhanelerinde diyetisyen veya hemşire bu ikisinden biri bizim okulumuzda revir yok. Bazen bizim kan şekerlerimiz düşebiliyor. Ee, eğer olur da kalemi titreyerek yazıyorsam ya heyecanlanmışımdır sınavda ya da şekerim düşmüştür. Ben bazen e, çok halsiz oluyorum bir şey diyemiyorum. O zaman beni fark edip müdahale müdahaleyi yapmalarını ve de daha tecrübeli olmalarını isterdim. Diyabet kamplarının sayısı artırılsa e, daha iyi olabilirdi. Toplumdan soyutlanmayalım. Hani bu konuda daha çok bilinçli olurlarsa bize de daha çok yardımları dokunur. Emin olun diyabetim aktivitelere katılmam için benim önümde bir engel değil. Diyabetli olduğum için bana bir şey olmasından korkmayın. Ben onunla kendi başıma başa çıkabiliyorum ve diyabetli olsam da bütün aktivitelere katılabilirim. Diyabetimle hani barışık yaşamak istiyorum. Diyabet bir hastalık olarak bilinir. Ama diyabetli çocuklar tedavi kurallarını uygularlarsa kendilerini hasta hissetmezler ve herkes gibi hayatlarını normal bir şekilde sürdürebilirler. En çok zorlandığım sorunlardan biri de beden eğitimi dersinde oldu. Öğleden sonra beden eğitimi dersine gittiğimde öğretmenim bana ''Geçmiş olsun, aramıza hoş geldin'' duygu dedi. Ama hemen sonra hastalığımın ciddi olduğunu söyleyerek beden eğitimi dersine girmeme gerek olmadığını söyledi. Ama ben derse girmek istiyordum. Öğretmenin bu sorumluluğu alamayacağını söyledi. Gözlerim doldu, bir şey diyemedim. Herkes gibi ben de hareketli olmalı, uygun şekilde spor yapmalıydım. Evet, aşırı egzersiz yapılırsa kan şekerim düşebilirdi. Ama ben buna izin vermezdim. Her şeyden önce bunu nasıl önlenebileceğini biliyordum. Mesela gerekirse egzersizin önce bu amaçla çantamda olan besinlerden bir şey atıştırabilirdim. Biz buna ara öğün diyoruz. Ya da kan şekerimin düştüğünü hissedince hemen ölçüp düşükse meyve su içebilirdim. Aslında bu tecrübe beni güçlendirmişti. Ben sadece hastalıkla değil, onun hakkındaki yanlış bilgi ve inanışlarla da mücadele edecektim. Ve bunu yapabilecek güçte olduğumu göstermiştim. Akşam oturup öğretmenime diyabet hastalığı ile birkaç bilgimi paylaştığım bir mektup yazdım. Sporun diyabetlilerin sağlığını olumlu etkilediğini, dünyada ve ülkemizde diyabeti olduğu halde profesyonel olarak sporla uğraşan ünlü kişiler olduğunu yazdım. Futbolcular, sörfçüler, basketbolcular gibi. Ertesi günde mektubumu beden eğitimi dersi öğretmenime ilettim. Öğretmenim zaten doktorumla konuşmuş ve doğru bilgileri almıştı. Mektup yazdıklarımdan da çok etkilenmişti. Sonraki dönemde beni o kadar güzel destekledi, öyle güzel cesaretlendirdi ki şimdi onun sayesinde okulumuzun basketbol takımındayım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Daha mutlu, başarılı ve sağlıklı bir hayat ellerinizde. Diyabet hastalığınız değil, arkadaşınız olsun.